Blinding lights you and up and low. Loving life I feel divine. Turn away 'cause I need you more. Feel the heartbeat in my mind. It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let it go. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place.
Ya.
Ya. Sadece ben mi döndüm?
Ya. Aa. Bir şey söyleyeyim, hasta mısın?
Yok, heyecan, heyecanlıyım. Hasta değilim.
Pardon?
Yarışmacımla konuşurken lütfen dikkat et.
Ee,
Pardon.
hasta değilim.
Ya şey bir yerde acaba böyle çıkarken sesinde bir şeylik oluyor. Acaba dedim hani bir rahatsızlık var.
Ee, evet. Doğru. Rahatsızlık yok. Heyecan var.
Heyecan var. Ha ses, çünkü ses rengi falan çok güzel ama bir performansta bizim anlamadığımız bir şeyleri bence Hadise anladı. Ondan dolayı şu anda yarış e, yarışmacısına...
Gökhan.
Adın ne bu arada?
Yellow diamonds in the light. Now we're standing side by side as the shadow closes mine. What it takes to come alive. It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let it go. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place.
Tarık hocamıza ve orkestrasına büyük bir alkış.
Bizim anlamadığımız bir şeyleri anladığını hissettim ben ama yani
Biz neyi kaçırmış olabiliriz? Onu düşünmemiz lazım.
ben de onu düşünüyorum. Yani e, ha, isminiz neydi?
Hepsini göreceksin canım
Hazal.
Pardon?
benim.
Hazal.
Hazal. Hazal'ın sesinin şey, yani sesinin rengi güzel ama performansta benim dikkat ettiğim şeylerde biraz böyle ki bu iş aslında daha çok e...
Bir şey söyleyeceğim.
Gökhan. Tamam dönmedin.
Hazal, evet.
Tamam.
<laughs> dönmedin
Yarışmada
Hazal da
ya.
mutlaka bir sorun vardır ki dönmedin senin açından. Ama Hadise bir şeyler gördü. Biz Hadise ne gördü alalım.
sana kesinlikle katılıyorum ama sen de Hazal heyecandan dolayı olduğunu o kadar iyi duyabildim ki.
Evet.
Titriyorum, titriyorum.
Ee, evet, sen hak ediyorsun bu programda olmayı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İnşallah da finale doğru gideriz Allah'ın izniyle.
Murat sen niye ayaktasın?
Teşekkür ederim.
Abi evet, ben niye ayakta kaldım?
Böyle
Ya ben...
Bayağı
programda şey çek...
kokteyl muhabbetine döndü zaten.
Ay daldım yani, bir an böyle dalmışım.
Evet.
Hayır, maç sonunda çıkıp arkada duranlar var ya onlar.
Bir daha mı? Evet ya.
Bir sefer.
Evet.
Al işte. Arkadaşım. Ya
Hadiseyi kıracak halimiz yok herhalde.
hadise mahvet.
Hadiseyi mi seyirciyi mi Acun?
Bak bak nasıl oynuyor.
Aa.
Seyirciyi mi?
Ben sana mahvet.
Evet, bir kez daha solo dinliyoruz.
Bravo.
Yellow diamonds in a line, and we're standing side by side as a shadow crosses by. What it takes to come alive. It's the way I'm feeling, I just can't deny. Ooh, but I've gotta let it go. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found.